Sayın Başkan, yeterli yağışın gerçekleşmemesi nedeniyle ülkemizin birçok yerinde olduğu gibi seçim bölgemiz Kırıkkale'de de çiftçilerimiz kuraklık nedeniyle ciddi mağduriyetler yaşamıştır. Ancak gelinen noktada Kırıkkale'de olduğu gibi tüm Türkiye'de kuraklıktan zarar gören ve bu zararları halen karşılayamayan çiftçilerimiz ekim çalışmalarına başlamışlardır. Girdi maliyetleri çok artan ve elden aldığı borç ile tarlasını ekmeye çalışan çiftçilerimize hem gübre alamadığından hem tohum alamadığından bir an önce kuraklık zararlarının ödenmesini oldukça önemli bulmakta ve onlar adına bu ödemelerin bir an önce gerçekleşmesini beklemekteyiz. Nasıl ki kuraklık Ç K S kayıt sistemini gözetmediyse zarar ödemelerinin de bir defalığına Ç K S'ye kayıtlı olmayan çiftçilerimizi de kapsayacak şekilde ödenmesini